Çok saygıdeğer dostlarım, saygıdeğer hanımefendiler, değerli öğretim üyeleri, sevgili öğrenci arkadaşlarım, hepinize hayırlı günler diliyorum. Bugün burada bu güzel üniversitemizde sizlerle birlikte olmak, aynı havayı teneffüs etmekten duyduğum büyük memnuniyeti ifade etmek isterim. Manas Üniversitesi az evvel de ifade edildiği gibi Türk dünyasının yükselen yıldızlarından birisidir. Şimdiye kadar on üç bin öğrencisini mezun verdi. altı bin öğrenci de şu anda yaklaşık altı bin öğrenci de eğitim görüyor. beş yüze yakın öğretim üyesi ve öğretim elemanı arkadaşlarımız burada derslere giriyorlar. Ama artık Manas Üniversitesi sadece Türkiye ve Kırgızistan arasında ortak bir eğitim kurumu olmanın ötesinde dünya üniversiteleri sıralamasında da bildiğim kadarıyla ilk binin içerisine girdi. Bundan dolayı şimdiye kadar bu üniversitede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Başta Sayın Rektörümüz, Rektör Vekilimiz olmak üzere bütün değerli arkadaşlarımızı da tebrik ediyorum. Ben de vaktinizi çok almayacağım ama bir temel meseleyi paylaşarak e, sizlerle e, buradaki konuşmamızı sürdüreceğiz. Dünyanın fevkalade önemli bir değişim döneminden geçiyoruz. Bugünden eğer şöyle bir imkanımız olsa, elli yıl sonra bugünü görmeye çalışsak, gerçekten ne kadar büyük bir değişimin içerisinden geçtiğimizi belki ancak idrak edebiliriz. Dünyanın yakın siyasi, ekonomik, hatta küresel anlamda toplumsal kültürün geliştiği dönemlere baktığımız zaman herhalde son yıllarda yaşadığımız bu hızlı değişim çok nadir görülmüştür insanlık tarihi boyunca. Özellikle dünyadaki dengelerin yeniden değiştiği, yeni bir dünyanın oluşmaya başladığı bir dönemin tam başlangıcındayız. Bildiğiniz gibi Sovyetler Birliği döneminde bir tarafında Amerika'nın, bir tarafında Rusya'nın olduğu iki kutuplu bir dünya sistemi söz konusuydu. Ve dünyanın hemen her yeri, her bölgesi bu iki büyük ülke tarafından paylaşılmıştı. Avrupa'nın ortasına sınırlar konulmuş, duvarlar konulmuş. Sadece fiziki değil, kültürel anlamda da, siyasi anlamda da, ekonomik anlamda da duvarlar Avrupa'yı, Asya'yı, hatta Afrika'nın bazı yerlerini etkiler hale gelmişti. Sovyetler Birliği'nin küçülmeye başlaması ve özellikle doksanların başında Berlin Duvarı'nın yıkılması yakın tarihimizin önemli dönüm noktalarından birisiydi. O süreçten bu yana Sovyetler Birliği küçüldü. Kırgızistan ve Türk devletleri de başta olmak üzere Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği'nden çok sayıda bağımsız devlet ortaya çıktı. Bu ülkeler inkişaf etti, gelişti. Çok şükür bugüne kadar geldi. Şimdi aynen bu tarih gibi, yani Berlin Duvarı'nın yıkılmasının sembolik değeri gibi iki bin yirmi iki yılının yaz aylarında Amerika'nın Afganistan'dan çekilmesiyle birlikte yeni bir döneminde başladığını görüyoruz. İki kutuplu sistemin çöküşünden sonra tek başına Amerika'nın dünyayı yönettiğini zannettiği bir dönemi yaşadık. iki bin yirmi iki Afganistan'dan çekilme onun için sembolik bir tarihtir. Ondan sonra da artık Amerika'nın da tek başına dünyayı yönetemeyeceği ayan beyan ortaya çıktı. Bundan sonra hiçbir ülke, hiçbir bölge, hiçbir coğrafya tek başına dünyayı yönetebilecek güce kavuşmayacak. Hele hele dünyanın başta üretim kapasitesi olmak üzere birçok imkanının Asya'ya doğru kaydığını düşünürsek, yeni bir dönemin Asya içinde başladığını, dünya dengelerinde de Asya ülkelerinin fevkalade önemli bir hale geldiğini görmüş olacağız. Bu çerçevede önümüzdeki dönemin en temel özelliklerinden birisi dünyanın artık çok kutuplu, yani çok merkezli bir hale geliyor olmasıdır. Bu çok merkezli dünyada da hiç şüphesiz Türk dünyası fevkalade büyük bir güce, fevkalade büyük bir imkana sahiptir. Az evvelki videonuzun sonunda rahmetli Cengiz Aytmatov önümüzde yeni bir imkan serildi diyor. İmkan, yeni bir dönem açıldı diyor. Belki bugünü bu şekliyle tam görmüş değildi ama bir şeyi gördüğünde hiç şüphe yok. O da yeniden Türk dünyasının değerli hale geleceği, Türk ülkelerinin, Türk devletlerinin güçlü hale geleceğini ve onlar için de yeni bir kapının, yeni bir fırsat penceresinin açılacağıydı. Bugün buradan Orta Asya'dan Kaf- Kafkaslara, Anadolu'ya, oradan Avrupa'nın içlerine kadar ta bu geniş coğrafyada üç yüz milyonluk bir Türk dünyası var. Genç bir nüfusu var. Yeraltı ve yerüstü kaynakları var. Neredeyse Türk devletlerinin tamamı bölgesel ve küresel anlamda son derece stratejik noktalarda bulunuyor. Böylesine büyük avantajlara sahip olan Türk dünyası, öyle ümit ediyoruz ki geleceğin dünyasının yükselen yıldızlarından birisidir ve inşallah bu gücü en güzel şekilde değerlendirmemiz lazım.
Kırgızistan'ı ilk tanıyan ülke Türkiye'dir. Türk devletlerini bağımsızlığından sonra ilk tanıyan ülke Türkiye'dir. Şunu zaman içerisinde görüyor ve iftihar ediyoruz. Türk devletleri bağımsızlığı kazanmak kolay bir şey değil. O kadar uzun yıllar başka bir egemenliğin altında yaşadıktan sonra bugün geldiğimiz noktada bağımsızlıklarını kazanmışlardır. Hem siyasi bağımsızlıklarını hem de çok şükür yavaş yavaş ekonomik bağımsızlıklarını da kazanmışlardır. Şimdi burada Dost ve Kardeş Meclisi'nde söylüyorum. Şimdi bundan sonra Türk devletleri için önümüzdeki en önemli aşmamız gereken e, manialardan birisi, engellerden birisi kültürel bağımsızlığımızı ele almaktır. Onun için köklerimize dönmek, köklerimizdeki büyük medeni kültürel mirasın farkına varmak ve bu mirasın üzerinden yeniden toplumlarımızı inşa etmek en önemli ödevimizdir. Hiç şüphesiz bu yolculukta bilimsel gelişmeler bizim rehberimiz olacaktır. Ama kendi köklerinden uzak olan bilimsel gelişmeler şüphesiz başkalarının egemenliği altına girmeyi asla önlemez. Onun için kendi kültürel gücümüzün farkında olmamız lazım. Sadece salona girer girmez gözüme çarptı. Şu arkadaki haritadaki ayak izlerini takip ettiğiniz zaman bir tarafında ta Agra'daki Taç Mahal'den bir tarafındaki Mostar Köprüsü'ne, Hoca Ahmet Yesevi'nin türbesinden, Emir Timur'un türbesinden, burada Satuk Buğrahan'ın türbesinden, Merv'deki türbelerden, medreselerden, kervansaraylardan gelin Anadolu'ya, Anadolu'daki Mevlana'ya kadar, Sultanahmet'e kadar, Ayasofya'ya kadar çok geniş bir coğrafyada bizim tarihimizin ayak izleri olduğu ortadadır. Sadece bunları takip ederek yeniden bizim Türk dünyasını kendi medeni değerleri üzerinde yükseltebiliriz. Dünya tarihi boyunca ortaya çıkmış olan en büyük medeniyetlerden birçoğu biz Müslümanlara aittir. Bunlardan birisi Orta Asya medeniyeti diyebileceğimiz ya da diğer adıyla Maveraünnehir medeniyeti diyebileceğimiz bu coğrafyada neşv-ü neva bulmuş, bir tarafında ilimin, bir tarafında hikmetin, bir tarafında marifetin olduğu bu ilim dünyası yeryüzünde asırlarca dünyaya ışık tutmuştur. Onun için bizim en temel görevimiz kendi kültürel değerlerimizi, medeniyet değerlerimizi benimseyerek öne atılmak, kültürel bağımsızlığımızı tam manasıyla kazanmak, ne olduğumuzu, kim olduğumuzu, nereden geldiğimizi ve hangi ufka doğru yol aldığımızı bilerek kendi gençlerimizi yetiştirmektir. Bu çerçevede Manas Üniversitesi'nin vazifesinin sadece iki kere ikinin dört ettiğini öğretmek değil. Uluğ Bey'i bundan asırlar evvel oradaki rasathanesinde yılın bütün günlerini ve günün bütün saatlerini çok az bir yanılgıyla, bir iki dakika yanılgıyla bulmasına iten hangi değerler varsa, onu ilimle, hikmetle, irfanla buluşturan hangi değerler varsa o değerler üzerinde gençlerimize yeni bir dünyanın da kapılarını açmaktır. Tarihin, geçmişin, medeniyetin, bugünkü dünyanın değerlerinin bize önemli fırsatlar sunduğuna yürekten inanıyorum. Bu kadar çok olumlu olan şeyleri bir araya getirmek tabii ki bir irade işidir. Bu iradenin de özellikle Manas Üniversitesi çerçevesinde konuşacak olursak, Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Kırgız Cumhuriyeti siyasi iradesinde, yani bugün için konuşacak olursak, Sayın Cumhurbaşkanlarımız Recep Tayyip Erdoğan ve Sayın Çaparov'un iradesiyle bu alanın gerçekten her iki ülke tarafından da güçlü bir şekilde desteklendiğini biliyoruz. Onun için sizlerden istirhamımız, sizlerden beklentimiz sadece mesleğinde başarılı olan gençler değil, dünyadaki gelişmeler karşısında gözü kamaşan, gözü kamaştığı ülkelerin kültürel hegemonyası altına girmeyi kendisi için marifet sayan gençler yerine, dünyadaki bütün gelişmeleri bilen, bu gelişmelerin üstüne çıkabilecek bilgiye, irfana ve hikmete sahip olan gençleri yetiştirmek, kendi medeniyetini, geçmişini en iyi şekilde bilerek ama geçmişte takılıp kalmadan, geçmişteki o güzellikleri, geçmişteki o üstünlükleri bugüne de taşıyabilecek bir açık ufuklulukla, açık fikirlilikle gençlerimizi yetiştirebilmektir. Allah yardımcımız olsun. Ben burada Manas Üniversitesi'nde bu güzel eğitim hizmetine destek veren herkese yürekten teşekkürümü bir kez daha tekrarlamak istiyorum. Bütün hocalarımızı tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum. Gençlerimize de bu burada geçirdikleri öğrencilik yıllarını en iyi şekilde geçirmeyi, değerlendirmeyi ve gerçekten kendi yaşayacakları dönemin şartlarına uygun bir eğitim ve mefkure elde edebilmelerini temenni ediyorum. Allah yardımcımız olsun, yolumuz açık olsun. Türk dünyası için geleceğin çok daha aydınlık olduğunu sizlerle paylaşmak istiyor. Hepinize selam ve sevgilerimi sunuyorum.
Oluyor zaten.